Allah'ın yarattığı varlıklara Cenab-ı Hak hükmedince onlar nasıl bir yaşam sergiliyorlar? Böceklerinden, haşerelerinden, ağaçlarından, havasından, suyundan nasıl dengeli, biri biriyle uyumlu, biri birine karşı saygılı ve üstelik bu bizim dışındaki, dışımızdaki varlıklarda doğal, içten gelen, yani Cenab-ı Hak çünkü onların varlığına hükmetmiş, irade onlara vermediğinden onlara emrini doğrudan hükmetmiş durumda ve onlar bu emre uygun olarak yaşıyorlar. Ve bakıyoruz kendi aralarında gayet muntazam, düzgün, uyumlu, yeryüzündeki dengeye uyumlu bir hayat sergiliyorlar. Burada irade sahibi olan farklı bir varlık var, insan. Ona da Cenab-ı Hak benzer şekilde hükmetmiş, yani hükümlerini ona bildirmiş, nasıl kendisiyle ve çevreyle uyumlu olarak yaşayacağını öğretmiş. Tek farkla bunu yapıp yapmamak hususunda onu serbest bırakmış. İşte fark da burada ortaya çıkıyor. Bu serbestlikten ötürü insanların bir kısmı, hatta çoğu Cenab-ı Hakk'ın yönlendirdiği istikamette değil de arzuları istikametinde farklı davranmaya başlayınca o zaman yeryüzünde bu kez fesat ortaya çıkıyor. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Neden ötürü? Yılanların artmasından, çıyanların farklı davranmasından, böceklerin farklı davranmasından, virüslerin farklı davranmasından veya başka bir faktörün, başka bir canlının yanlış davranmaya başlamasından mı? Hayır. بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ. İnsanların yanlış davranmasından, insanların bu kötü kazanımlarından ötürü fesat ortaya çıkıyor.